Ya şuraya bir bak. Hayal etsem en fazla böylesini hayal ederdim. Şuraya bir bak. İyi ki yukarı, yukarıya çıkmışım. İyi ki merakım üstün gelmiş. İyi ki buraya geldim. İyi ki bu yola girdim ya. Bu yola derken bu Almanya'ya gelme yoluna girdim ya gerçekten. Bence hayatım çok büyük değişti ve değişmeye devam edecek. Hayallerimi yaşıyorum diye bağırmak istiyorum. Şuraya bak. Şu görüntüye bak. Yani şu efsaneliğe. Öyleyse ne diyoruz? Bir sonraki yerde görüşmek üzere. Ama kesinlikle Alplere gelin. Bence. Gelebiliyorsanız, hani zaten Almanya'ya gelmeyi düşünüyorsanız veya Alp Dağları'nın ya şu bilmiyorum hani diğer yerlerde de muhtemelen bu kadar güzeldir. İsviçre'de, ondan sonra e, Avusturya'da, ondan sonra Fransa kısmında e, gibi gibi gibi. Buralarda da muhtemelen bu kadar güzeldir ama işte burası çok hoşuma gitti. Diğer yerlerin de hepsini gezeceğim. Alp Dağları'nın da komple bütün taraflarını gezeceğim. Bütün Avrupa turu atacağım ve bunların hepsini videoya çekeceğim. YouTube sayesinde birçok yeri göreceğim. Bunu planlıyorum yani. Seviyorum bu görüntüyü. Tamamdır, kameranın şarjı bitti. Ama en azından en tepede bitti. Günü tamamladı. Amacıma ulaştım. Şöyle bir etrafta dönmek istiyorum. Takip et. Alp Dağları'ndayım ve burada olmayı seviyorum. Come on, buradan gitmek istemiyorum. Çadırı getirsem burada kalırdım vallahi. Ben kendi yoluma girmeyi başardım. Ve önüme, önümde çok uzun bir yol var. Sıra sizde. İlk adım. Gerisi zaten geliyor. Her şeyin ilk adımı önemli. Ve birazcık deli cesareti. Akıllı ol ol nereye kadar kardeşim? Yes! Çıldırdım ya burada. Acayip hoşuma gitti. Kamera kapanacak ya. Onu bekliyorum hala. Hala bunları yapıyorum. Siz bu benim buraya bayıldığım kısımları izlerken video bitti. Kendime bir salıncak buldum. Ve arka plana bak. Kartpostal gibi. Ben biraz kestiriyorum.